Ne yapıyorum ben?
Aa Perihan, hoş geldin. Gel, gel içeri.
Yok ben gelmeyeyim. Seni bana götüreceğim. Böyle oturma tek başına. Sana şöyle köpüklü bir kahve yaparım. Karşılıklı içeriz ha.
Peki, dur bakayım.
Hadi.
Melek de daha gelmedi biliyor musun? Aklım da onda.
Gelir gelir merak etme. Gelir. Hadi gel.
Meleğin başına talih kuşu kondu komşular. Hiç kimseye belli etmiyorlar. Ben de olsam ben de renk vermem. O gelen arabayı görmediniz mi?
Doğru söylüyorsun komşum. Ameliyat kolay mı? Bir dünya para kız. Şıp diye ameliyat oldu.
Zengin adam açmış kesenin ağzını. Bu değirmenin suyu şırıl şırıl akıyormuş da haberimiz yok komşular, haberimiz yok.
Vallahi billahi yakında burayı beğenmezler, taşınırlar görürsünüz. Hani melek de ne yere bakan yürek yakanmış yani.
Tüh! Yazıklar olsun size. Sizin işiniz gücünüz yok da oturmuş burada benim kızımın dedikodusunu mu yapıyorsunuz? Nasıl komşuluk bu böyle? Sana yakışıyor mu bu Neriman?
Dedikodu değil Nursine teyze, yanlış anladın. Komşular ne gördüyse onu söylüyor. Yalan mı? O zengin adam kapıya çekmedi mi arabayı? Paket paket hediyeler geldi. Gözümüz yok yani.
Nursine teyze, sevindik vallahi sizin için.
Meleğin giysilerini de o adam vermiş belli. Gönül meselesi bu. Hadi hayırlısı.
Melek de akıllı kız vallahi. Buldu zengin adamı.
Kız senin ağzını burnunu dağıtırım kız, sen ne konuşuyorsun?
Ay ne dedim ben şimdi canım?
Bak bir de ne dedim diyor, daha ne diyeceksin?
Aa, dur dur ya, yanlış anladın.
Kızım, yolarım lan seni, ben kimsenin kapatması değilim.
Aa, dur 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 yanlış anladın. Fena mı zengin adam bulmuşsan canım?
Sen hala iftira atıyorsun.
Senin ben, sen var ya Allah'ın
Karısı. Seni gebertirim oğlum. Bak oğlum bak, ikiye bölerim seni ortadan.
Dur. Getirmiş adam arabayı, paket paket hediyeleri. Yalan mı?
Bak oğlum bak, git. Git Seni ortadan ikiye bölerim. Aptal!
Ya
Bırak! Kimse bana iftira atamaz. Ben namusumla yaşıyorum, ekmeğimi taştan çıkarıyorum. Aptallar. Bırak Hamdi.
Ya bırak olur mu Allah aşkına ya? Uyma sen bunlara Melek Hanım.
Ya bırak! Dinleyin lan beni. Duyun hepiniz yeter. Sen de duy. Dul olmak suç mu be? Dul kadın olmak suç mu lan? Siz benim neyimi gördünüz de bilip bilmeden konuşuyorsunuz? Dul diye hiçbir kadına dil uzatamazsınız, anladınız mı? Dul ne lan? Düdüklü tencere. Ben sanki ben mi istedim? Kim ister ya? Kim ister yuvası yıkılsın, bozulsun? Hangi kadın ister ama işte oluyor değil mi? Hayat bu, yarın sizin başınıza ne geleceği belli mi? Dul olmak, dul kalmak suç değildir, anladınız mı? Bir daha benim ağzımı böyle saçma sapan ağzınıza alırsanız hepinizin ağzını yırtarım, anladınız mı? Bu sefer benim elimden sizi Hamdi de alamaz, tamam mı?
Melek bırak kızım.
Yürü git.
Hadi duydunuz haydi. Haydi dağılın.
Yürü.
Dağıl hadi. Bak vallahi dağılmayanı atarım nezarete ha. Haydi. Allah Allah.
Değmez. Değmez kızım, bırak değmez.
Metin altında konuşturuyorlar beni. Gir içeri sen de.
Ya Melek Hanım.
Aptallara bak.
Gel Nursine teyze.
Anne niye izin veriyorsunuz ya? Niye laf veriyorsunuz ağzına Perihan?
İşte. Sus sus hadi hadi.
Ya sen niye üzüyorsun böyle şeylerle kendini Allah aşkına ya? Ya senin nasıl pırlanta gibi bir kadın olduğunu bu mahallede bilmeyen var Allah aşkına ya.
Ay Hamdi eksik olma, tamam hadi. Yürü anne.
Yürü.
Melek. Melek. Bak bir isteğin olursa sen bir ses et. Ben hemen gelirim senin yanına.
Ya he he. Allah'ım ya.
Yürü yürü yürü.
Ya annem nereden bulalım o kadar parayı? 4000 lira diyor ya. Ya biz kirayı faturayı daha ödeyemiyoruz.
Kızım, gün doğmadan neler doğar. Ne yapalım? Bakacağız elbet, bir çaresine bakacağız.
Ay benim bal oğlum gelmiş. Canım oğlum gelmiş. Oh. Ama annem sen erken mi geldin? Okulu mu astın Memo?
Yok ya. Ders boştu, o yüzden geldim.
Senin canın mı sıkkın? Ne oldu kuşum?
Yok. Neyse ya, boş geç onu. Ben bir dışarıya çıkayım. Bizimkilere bakayım. Belki futbol falan oynarım.
Dur annem o zaman. Ha. Soğuk annem dışarısı. Üşüme.
Eyvallah.
Ya Mahmut abi, bu Melek var ya, yemin ederim var ya, dünya iyisi bir insan ya. Yani böyle sanki sadece adı Melek değil de böyle kendi de bir melek ya. Ve ben sana söyleyeyim abi, vallahi da billahi da çok dürüst namuslu kadına. Kalıbımı basarım abi.
He, öyledir. Dobra kadındır. İçi dışı bir. Yahu kardeşim, bir de kardeşine bak. İki kardeş bu kadar mı birbirine zıt olur ya? Ablası melek, kardeşi kelek. Konuşması bile asabımı bozuyor. Kalacak bugün elimde it oğlu it. Ya aslında ben Osman'ı bu mahallede barındırmam da... İşte Melek, onun hatırına.
He vallahi abi. Vallahi Melek için var ya biz ne yapsak azdır. Yemin ediyorum var ya kadının hası ya hası. Ya böyle iyi bir insan, harika bir, on numara bir kadın. Ondan sonra var ya böyle pırlanta ya pırlanta Melek.
Hamdi! Ne oğlum? Sabahtan beri melek aşağı, melek yukarı. Senin melekten başka lafın yok mu oğlum? Şşt bana bak. Abaya mı yaktın yoksa ha?
Hey, yandı da yandı.
Ya bir gevezelik yapmayın Allah aşkına ya. Vallahi hepinizi atarım içeri ha. Bir akıllı olun ya.
Baba bir şey diyeceğim ya.
He de oğlum.
Şu bizim işi de diyorum halletsek artık ha. Ben de işime gücüme baksam.
Sen o işi oldu bil. Sana itimadım var. Vereceğim kızı.
Yaşa be baba. Allah razı olsun.